Komutan nerede? Söyleyin. Görüştüreceksiniz beni kızımla.
Emir var, kimse görüşmeyecek.
Anne.
Yıldız.
Görebildin mi? İyi mi Hilal?
Yok kızım, göstermiyorlar. Bunlar ne Yıldız?
İstanbul'dan Halide Edip gelmiş. Meydanda topluyoruz herkesi. Kardeşim için. Hadi gel anne. Burada dikilmenin faydası yok. Herkesle konuşalım.
Kızıma söyle. Ona bir şey olmasına müsaade etmeyeceğiz, duydun mu? En azından bunu yap bari.
İlali asacaklar ey ahali! Gün görmeden toprak gösterecekler ufacık bir kıza.
Şehrimize geldi ilan için. Ötesi sen, ben, hepimiz için. Sultanahmet mitingini duydunuz. Bu sesi işittiniz. Şimdi bu sese kulak verin.
Hiç kimse ilgilenmiyor. Maşatlık gibi olmasın bu da?
Yok öyle vazgeçmek. Gerekirse kolundan tutup millete döndürürüz. Hadi.
Kardeşim bu benim. Daha gelinlik giymeden kefen giydirmek isterler. Yardım edin siz de.
Yok öyle şey. Hilal kızım yaşayacak. Yaşayacak tabii. Torunum adı gibi gökyüzünde yaşayacak.
Anam. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Benim.
Korkma bacım, korkma. Kimseye teslim etmeyeceğiz onu.
Sen, ben, hepimiz için. Sultanahmet mitingini duydunuz. Bu sesi işittiniz. Şimdi...
Kardeşlerim, evlatlarım, beni bilenleriniz vardır muhakkak. Ama bilmeyenleriniz için söyleyeyim. İsmim Halide Edip. Ben İslamiyet'in bedbaht bir kızıyım. Ve bugünün talihsiz fakat aynı derecede kahraman devrinin anasıyım. Bugün Müslümanlar ve Türkler şanlı tarihlerinin en karanlık günlerini yaşıyorlar. Bugün elleri kolları kesilmiş bir duruma düşen Türk milletinin tarihindeki, geçmiş günlerindeki gibi cesur, atılgan ve kahramanlıklar dolu bir yüce ruhu var. Bu yaşananlar tıpkı zifiri karanlık bir gece gibidir. Ancak insanın hayatında sabahı olmayan gece yoktur. Yarın bu korkunç geceyi yırtıp parlak bir sabah yaratacağız. Bu dar ağacında iki gencecik bedeni sallandırabileceklerini düşünüyorlar. Bir karanfili dalından sertçe söküp koparabileceklerini.
Asırlardır medeniyim diyen bütün Batı ve Avrupa devletleri bizi parçalamak ve topraklarımız üzerinde en vicdansızca girişimlerde bulunmaktan asla geri kalmadılar. Bizler bahtsız bir nesiliz. Bizler belki de yaşça çok genciz. Kimi zaman Çanakkale siperlerinde düşmana kan kusturan, başına bela kesilen Mehmetçik, kimi zaman İzmir kordon boyunda dipçiklenen asker Mehmet, kimi zaman kendi kabuğuna sığamayan bir Ali, bir Ayşe, kimi zaman kendini atalarının emanetlerine ihanet etmiş gibi gören bir Hüseyin, bir Emine. Bütün bunların hepsi de sizsiniz, biziz. Bütün bunlara bu yürek nasıl dayanacak? Bir beklentimiz, bir umudumuz ve hele hele içimizdeki o coşkulu ateş olmasa. Sakın ola ki bu umudunuzu içinizden atmayın. Çünkü işte o zaman düşmanların asırlardır yapmaya çalışıp da bir türlü beceremediklerini sen, ben, sizler, bizler bir anda bitiveririz. Size istikbalimize nasıl yürüyeceğimizi söyleyeyim. Bir gün gelip de oğlum bana ben neyim diye sorduğu gün ona semalardan haykıran bir melek gibi büyük bir tarihe sahip bir Türksün diye cevap vereceğim. Bu ses, bu nida onun ruhunda her zaman çok büyük fırtınalar koparacaktır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.